Şu an Karabacık'tayız. Karabacık yaylasına geldik. Aşağısı Karabacık. Ha burada dur. Manzara güzel. Git biraz daha. Oo, oralara da bile yol gidiyor.
Bak baraj da gözüküyor burada.
Karabacık Barajı. Daha gidecek mi? İn bakayım.
Üzüm yiyelim mi?
Yeriz üzümle.
Kulaklarımda basınç arttı bak burada da tut. Kulaklarda doğru üfle.
Bende bir şey yok. ATV'miz burada.
Uhu.
Karabacık yaylasındayız.
Çeksene beni şöyle ATV'yle dayı.
Resim mi video mu çekeyim? Şu an videodayım.
Resim.
Şu an videodayız.
Yaylaları geziyor ha şimdi. Keyfimize diyecek yok. Moralimiz yerinde. Karnımız tok. Sırtımız pek.
10 numara.
Kasavetsizlik.
10 numara var.
Tek derdimiz keyfimiz.
Karabacık yaylasındayız.
Üzümü çıkartacağım ha şimdi. Dayımla üzüm ekmek yapacağım.
Buralar çok güzel. Uzun zamandır gelmediğimiz bir yayla.
Yapmacık davranıyorsun, olmuyor.
Niye?
<laughs> Doğal ol, doğal ol.
Şu an Karabacık yaylasındayız. 15-20 senedir gelmedik. Bunlara yeni geldik. Yeğenimle beraber. Çıktık dedik bir hava alalım, bir manzaralara bakalım.
Yok ya.